Merhaba Pro Mastet takipçileri. Bugün sizlerle Rocco ekşi ile Rocco rengarenk yapacağız arkadaşlar. Kurallara gelecek olursak arkadaşlar, ekşi yiyen kişi tokat yiyecek, tatlı gelen kişi pas geçecek. Bu arada arkadaşlar gözü kapalı seçeceğiz. İsterseniz videoya geçelim. Evet arkadaşlar, önce karıştırıyoruz.
Ömer'den başlıyor.
Her zaman gibi Ömer yiyecek.
Çok ekşi.
Bunu aldım.
Ben. Gel lan buraya. Bak bana. Çekil. Ağlamak yok.
Ya yok ya.
Karıştı. Mustafa bana 10 katını yaptı ama.
Abi çok ekşi ya.
Bu da tatlı seçiyor ya. Nasıl bir şey bu? Sakın. Gözünü kapat.
Karıştır. Gözünü kapa.
Dur bekle.
Tatlı.
Tatlı tamam.
Hadi. Ben atıyorum. Gelirsin.
Hayır ben.
Ben. Abi var ya.
Limonun tadı bu arada güzel.
Ekşi mi? Ya ben vurayım.
Furkan mı
Yani.
Karıştırayım.
Tamam. Al. Bir tane al.
Yine tatlı geldi.
Tatlı tatlı.
Güzelmiş bu.
Ne ballı ya.
Sen de.
Al.
Abi limonlu çok ya. Çok kötü limonların tadı.
Ben limonun tadı iyi.
Ye.
Hadi.
Dilin yeşil olmuş. Değil mi?
Tatlı.
Gel.
Gel gel ben o bana tokat attı.
Ben. Ödeşeceğiz, ödeşeceğiz, ödeşeceğiz. Gel.
Dilim mavi olmuş. Valla. Dilim mavi.
Senin? Abi.
Bakın.
Ha.
Biliyorum ne.
Boş.
Neyse boş ver.
<laughs>
İğrenç.
Seçti.
Şu anda durum hepimizinki 1. 1 1 1 1 1 1 şu anda durum.
Tatlı.
Tamam. Karıştırayım lütfen.
Tatlılar da çok güzelmiş ha.
Hadi tamam.
He.
Tamam.
Ben içinde çikolata var biliyorum.
Ne?
Ekşi.
Ben vuruyorum. Gel.
Furkan yaktı çıranı.
Acıdı mı lan?
Furkan yaktı çıranı olur.
Pardon kanka.
Dereni de attı çocuk.
Eksi.
Ya.
Attım yere.
Ne yapalım bunu?
Koy içine, ne olacak?
Tamam.
Gözü kapalı.
Bende.
Kameraman da denemek istiyormuş. Şimdi bir kamerana verelim. Gözü kapalı bakalım hangisi gelecek.
Tatlı.
<laughs> Ekşi geldi.
Keşke olsaydı.
Tatlı abi, çok güzel tatlının tadı.
Tatlı. Hangi baklava mı?
Hadi.
Çok komik.
Abi, ne oldu lan?
Tatlı.
Tatlı.
Bu hemen tadı güzel. Pardon, portakal galiba.
Hepsini tatlı.
Tatlı. <laughs> Vallahi size tatlı geliyor.
Ama artık ekşi gelecek ha.
Yani.
Tatlı. Vallahi tatlı.
Arkadaşlar ekşileri başlamak üzereyiz. Şimdi
Eksiler hiç başlamamış.
Ekşi mi?
ne?
Tatlı.
Gel. Eksi. Gel.
Yavaş. Ah!
Ve durum 2-1 oldu.
Abi çok ekşi. Kulağıma vurma lan. Kulağım acıdı.
Pardon.
Ekşi mi?
Tatlı.
Abi harbi limonun tadı çok kötü ya.
Aynen. Tatlısı da çok kötü.
Aynen.
Yani limonun tadı hem ekşi hem tatlı.
Oo tatlı.
Aynen.
Çok güzel tatlı.
Çok ne ballı lan.
Portakal güzel. Ne?
Tatlı çıktı ya.
Limonmuş tatlı.
Eksi çıktı.
Süper.
Şimdi ekşileri geldi. Gel.
Ya kafama göre ne seçiyorum bu?
Ekşi mi?
İlaç bitti.
Tatlı lan.
Oha. Evet tatlı var biraz. Hadi bismillah.
Tatlı ya.
Tatlı vallahi tatlı.
<laughs> Bitti sen.
Ben vuracağım. Ben vuracağım.
Gel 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 ben.
Hayır sen.
Oh, hiç vurmadı bana.
Ben.
O balık saçını hiç sevmiyorum. Vuramadım.
Olmadı olmadı.
Gözüm.
Kafasını tuttum.
Ya hangisi geldi lan?
Mor. <laughs> Bitti. Eksi geldi, vurabilirsin.
Bayağı ekşi mi lan?
Gel gel gel.
Ya ben vuracağım.
Ben lan ödeşeceğiz ödeşeceğiz ödeşeceğiz.
Ben.
Abanma ya.
Oğlum o bana kulağıma konuşuyor.
Mal mısın oğlum ben?
Tamam, bir dahakine ödeşeceğim.
Vuramam.
Gel. Oynat.
Tamam. Hadi ekşi gelsin.
Şu anda durum 2 2 2.
Eksi geldi eksi.
Evet, şu anda 2-2 oldu durum.
Kim vuracak?
Ben.
Ay Mustafa ödeşeceğiz.
Sen bana vuracaksın. Kafanı çekme.
Gel gel.
Daha çekme.
Aa, döverim seni ha.
<laughs>
Vurarım.
2-2.
Ye. Gözünü kapa. Kapadı. Tamam tamam.
Bir tatlı. Çabuk ye.
2-2 durum şu anda arkadaşlar.
Var ya ekşi limonlu gelmesin. Bismillah.
Tatlı geldi ya.
Tatlı.
Bakayım. Dur bir dakika. Bir şey bakacağım. Ha, tamam hala tatlı var. Ekşi mi? Ben yiyeceğim ya. Ben yiyeceğim ya.
Ye.
Tatlı.
Mor çok varmış bu arada.
Aynen.
Çok tatlı lan. Mor çok güzel.
Ekşi çıktı ekşi.
Ya.
Gel ben vuracağım.
Ben vuracağım. Ben vuracağım. Çekil ben vuracağım. Sıra bendeydi. <laughs> Getir.
Ben sen bunu lan.
Ben vurmadım sana. Getir. Daha tokatı var bunun kanka.
Ya abi bu çok kötü ama ya. <laughs> Öyle vurma. <laughs> Çekil.
Gözünü kapa gözünü.
Ya. Ne portakal çok eşki ya.
Ekşi mi?
Durum şu anda 3-2.
Öyle mi? Ekşi mi tatlı mı?
Ekşi mi tatlı mı?
Tatlı.
İki tatlı kaldı. Üç tatlı kalmış. Üç tane tatlı kalmış.
Hadi. Ekşi.
Tatlı.
<laughs>
İki tane kaldı.
Hadi Mustafa tatlıyı seçersin. Seçti.
Tatlıyı seçti.
Vallahi limon geldi ya. Ekşi mi?
Tatlıyı seç.
Tatlı. Evet arkadaşlar. Son bir tane. Son bir tane tatlı kalmış. Şu da mor.
Ya karıştırayım, gözlerini kapa. Ye.
Evet arkadaşlar, sonuncu kalınca kameraman arkadaşımıza ekşi çıkarsın, ona tokat atacağız.
Aynen öyle. Son iki tane onun için.
Son iki tane onun için.
Evet ekşi. Kim atacak?
Gel.
Ben.
Ben.
Ben lan.
Hiç ben atmadım mı?
Ben.
Ben. Ha, ben ödeştim.
Ben.
Bu açacak.
Hayır. Ben.
Bu açacak. Sana attı, bu açacak şimdi.
Çok sert.
Ah.
Özür dilerim.
Evet arkadaşlar, burada bir dakikalığına videoda dururuz. Evet arkadaşlar, arkadaşımızı linç ettikten sonra videoya devam ediyoruz.
Ne?
Önce şu ağzındakini yutsan.
Tamamdır.
Tatlı.
Tatlı.
Hadi al. Hepsi ekşi zaten, al.
Evet arkadaşlar, bu da kameraman için.
Bak. Abi ekşi gelmesi, gözlerimi kapattım.
Ben
Nerede?
Nerede?
Herkes sıra sıra tokat atacak. Kase nerede?
bir tane yiyebilir miyim? En ekşi.
Ben atacağım.
Hayır ben atacağım.
Ben.
Ben atacağım lan.
Furkan.
Ver.
Furkan atıyor. Furkan. Furkan. Furkan.
Ben atıyorum ya.
Furkan. Furkan. Furkan atıyor.
Aynen.
Sonra ben.
Ben önce ben.
İki tane daha var.
Ya yürü git lan.
İki tane daha var.
Devam ediyoruz.
Şimdi bir tane daha ye. Al. Ye. Ben açıyorum bunu.
Ye.
Sonra. Yavaş yavaş.
Yavaş.
Ekşi. Ekşi gel.
Vur lan.
Oğlum dur. Yavaş yavaş sarmalanıyorum.
Kafasını tuttum.
Tamam vur.
Allah. Durdur videoyu.
Evet arkadaşlar, arkadaşı tekrar linç ettikten sonra tekrar birlikteriz arkadaşlar. Eğer bize böyle tat tatma videoları daha da çok istiyorsanız yorumlara yazarsanız memnun oluruz ve biz de gerektiği zaman da sizin dediğiniz şeyleri tadacağız arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz likelamayı, abone olmayın arkadaşlar. Ve bu arada beni sosyal medyadan takip etmek istiyorsanız Facebook kullanıcı adım Mustafa Demirkapı. Profil fotoğrafı olarak P kullanıyorum.
Bir.
Instagram olarak takip etmek istiyorsanız adımı tersten yazın, direkt çıkar. Sizleri seviyorum. İyi günler. Bye.